Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemin iş yerinde bir bir gün vlog geçiriyoruz ve bu evet.
Yani bir günlüğüne çalışıyorsun değil mi?
Burada Melek ablam var. Melek abla bana işler veriyor.
Melek ablası.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Buğra ile çalışıyoruz. Çok da memnunuz.
Neler yaptın Buğra? Neler yaptın anneciğim?
Bayağı camları silmiştim.
Evet, şöyle gösterelim.
Masaları sildim.
Burası neresi Buğra? Pendik'te.
Yön, Yön Kafe. Burayı size tercih ederim arkadaşlar. Burada, buralarda yaşıyorsanız.
Şimdi bunu bir tanıt bakalım. Burada ne olacak bugün?
Burada bugün nişan oldu.
Nişan organizasyonumuz var bugün. Değil mi oğlum?
Evet.
Evet, Melek ablası. Başka işler de ver.
Burada da Salih amcam var.
Salih amcası merhaba de.
Merhaba Buğra Bey.
Ee, buranın işletmecisi Salih Demircan.
Buğra Bey'den mem- çok memnunuz.
<laughs>
Bu memnuniyetimizi devam ettirmesini temenni ediyoruz.
Hadi şöyle bir tanıt bakalım, buraları bir göster bakalım.
Buralar buralar böyle işte anne.
<laughs>
Bakın burada ne güzel pizzalar var. Lahmacunlar var, daha ne diyeyim.
Tamam, şimdi masaları silmen gerekiyormuş.
E, tamam. Nasıl? Nerede ki?
Bezlerinin yerini bilmen gerekiyor artık.
Eh, bezi nereden bulacağım? Nereden bulayım?
Gel bak gel. Bak buradalar.
Bununla vururum kafa. Nerede lan? Nerede? Evet, masaları siliyoruz. Çek. E.
Buğra'cığım şu sağdaki masayı da bir siler misin tatlım?
Şurada biraz toz kalmış.
Sağ ön.
Daha bura bitmiş.
Orası şu an alınması gerekiyor.
Patron biraz
Hangi masa?
Sağ ön.
otoriter.
En ön.
Hadi gidiyoruz.
Evet.
E zaten gittiğimiz gibi. Ay. Ay ben sildim ama yine. Kazandım. Kazandığım iki lira maaş.
Çocuk işçi seni. Bu tarafta da var bak.
E sen de çalışsana. Al, al, al.
Şu kapı girişine de bir bak istersen.
Bunları mı süpürüyoruz?
<laughs> Yalnız organizasyon çok şahane değil mi?
Şimdi burayı bozma seansına başlıyorum.
Gel kapıya gel. Gel kapıya gel.
Dışarıları da biraz temizle. İlla prim yapacağım değil mi? Prim illa yapacaksın değil mi dışarının?
<laughs>
Dışarının illa primini yapacaksın yani. Evet arkadaşlar.
Beni de göremeyen, merak eden takipçilerimiz şu anda zaten herhalde aynadan yansımamdan görüyordur.
Arkadaşlar bayağı uzun zaman oldu. Bayağı uzun video. Bayağı uzun bir gün arasından sonra vay. Düştü. Kap, sola kapağım düştü.
Ama böyle ayın elemanı olamazsın.
Bu ne?
Ayın elemanı olmak istiyorsan.
Ben sizin peşinizden mi süpüreceğim? Bu ne?
Ne demek yani? Ne demek yani? Sen burada bugün bir çalışansın. Seni ırgat gibi çalıştıracağız.
Sen çalışan değil misin?
Benim işim bitti. Seni ırgat gibi çalıştıracağız biz bugün.
Ne yapacağım? Nişanı da... Nişanı arkadaşlar.
Heh.
Bayağı uzun. <laughs> O kadar bayağıdır video çek çekmiyorum ya.
<laughs> Hmm.
Şeyim şeyim şey oldu.
Modu düşük şey şey olmuş.
Şeyim şey oldu.
Hadi kapanış.
Yok, kapanış yok. Kapanış yok. Hani bütün işleri bana yaptıracaksın ya.
Bu kapanıştan sonra.
Ben de verdim gitti yapayım kız o zaman.
Hadi bakalım.
Bütün işleri ben yapacağım çünkü. Ne? Ben burayı süpürüyorum arkadaşlar. Bir daha video gelmesi için like atıp abone olun arkadaşlar. Çünkü annemin gene bir işi çıktı. Ben de buraları süpüreceğim. Ee, belki yarın ya da e, diğer tatillerde burada videolar gelebilir. Ee, arkadaşlar sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.